Makine Dinamiği ders notları 15. örnek problem. Bu örneğimizde yine grafik yöntemiyle çözülecek crank biyel mekanizması var. 100 Newton'luk bir kuvvet etkiliyor 4 numaralı uzvun bu noktasında ve 2 numaralı uzvun üzerindeki torkun değeri soruluyor. Bu problemi de çözerken yine aynı şekilde öncelikli olarak hangi kuvvet sistemli olduklarını belirleyeceğiz. 2 numaralı uzuv 2 kuvvet artı bir torklu sistem. Yine B ve C noktasında 3 numaralı uzvun birer kuvvet söz konusu. O halde 2 kuvvet sistemli bir uzuv. 4 numaralı uzvu incelediğimizde C noktasında bir kuvvet var. B noktasında etki eden yatay bir 100 Newton'luk kuvvet var ve yerden gelecek olan bir kuvvet artı bir tork olacak. Dolayısıyla 4 numaralı uzuv 3 kuvvet artı bir torklu sistem. Buradaki torkun değerini 0 diyemezsiniz. Çünkü kuvvetlerin tek bir noktadan geçmediği gözüküyor. En azından C noktasından etki eden bir kuvvet söz konusu. Bunun D noktasından geçip geçmediğini bilmiyoruz şu anda. O yüzden de torkun değeri 0 denilemez. O halde serbest cisim diyagramını çizmek istersek 3 numaralı uzuv 2 kuvvet sistemli bir uzuv ve kuvvetlerin etki tepki prensibine göre 2 numaralı uzuv ve 4 numaralı uzuv üzerindeki kuvvetleri koyacak olursak 4 numaralı uzvun üzerinde yer uzvunu ayırdığımızda bir kuvvet bir tork olacak ve 2 numaralı uzvun üzerinde de A noktasında yine bir kuvvet olacak ve B'ye paralel ters yönde ve eşit büyüklükte. Serbest cisim diyagramı tamamlandı. Artık kuvvet analizine geçebiliriz. Kuvvet analizini gerçekleştirmek için 4 numaralı uzva baktığımızda üzerinde 3 tane kuvvetin olduğunu görüyoruz. Ama bu 3 tane kuvvet aslında bu 4 numaralı uzuv 2 kuvvet artı bir torklu sistem. C noktasında etki eden bir kuvvet var ve burada görmüş olduğunuz gibi D noktasında etki eden 2 tane kuvvet var. Bu iki kuvvetin bileşkesini D noktasında etki edeceğini düşünecek olursanız burada bir kuvvet olacak, burada bir kuvvet olacak. Dolayısıyla iki kuvvet artı bir torklu sistem olacak. O halde D noktasındaki kuvvetin bileşkesini nasıl hesaplayacağız? Elbette bu kuvvetin 100 Newton'luk kuvvet X yönündeki bileşeni ve FD kuvveti de Y yönündeki bileşeni olacak demektir. Ve bu iki kuvvetin toplamı FC'ye eşit olmak zorunda. FC kuvvetine eşit olmak zorunda. En azından doğrultusunu biliyoruz. 100 Newton'luk kuvvetin hem büyüklüğünü hem doğrultusunu biliyoruz. Bu kuvvetin doğrultusunu biliyoruz. FD'nin doğrultusunu biliyoruz. O halde bileşke kuvveti bulabiliriz. Bileşke kuvveti bulmak için yine bir merkez seçelim ve 100 Newton'luk kuvveti çizelim. 100 Newton'luk kuvvetin üzerine FD kuvvetini yerleştirdiğimizde, FD kuvvetinin doğrultusunu yerleştirdiğimizde FC'yi elde edebiliyor olmak için FD'nin aşağı doğru olması gerektiğini görüyoruz. Ve FC'nin doğrultusu bu yönde olacak. FC'nin doğrultusu bu yönde olacak. FD'yi ucuna eklediğimizde, 100 Newton'luk kuvveti ucuna eklediğimizde, bu yukarıya doğru da olabilir, aşağı doğru da olabilir bilmiyoruz ama FC'nin doğrultusunun BC doğrultusu boyunca olması gerektiğini biliyoruz. O halde bu vektör artı bu vektör eşit olmalı FC doğrultusuna. Buradan da gördüğümüz gibi FC doğrultusuna eşit olabiliyor olması için FD kuvvetinin yönü aşağı doğru olmak zorunda ve bu vektör altı bu vektör eşit olmalı bu vektöre. Yani D'den etki edecek olan bileşke kuvvete. D'den etki edecek olan bileşke kuvvetin doğrultusu bu yönde olmak zorunda. Ve D'den etki eden kuvvet bu yönde ise FC kuvveti de bu yönde olmalı. Buradan F D'den etki edecek olan kuvvetin büyüklüğü 116 Newton olarak çıkıyor. 116 Newtonsa o halde C kuvveti de 116 Newton demektir. B kuvveti de 116 Newton.
Ve A kuvveti de 116 Newton olacak. Bu ikisi arasındaki dik mesafe buradan da görüldüğü kadarıyla FA kuvvetinin AB ile yapmış olduğu ya da FB kuvvetinin AB ile yapmış olduğu açı 90 derece olduğuna göre AB doğrusu büyüklüğü kadar olacak demektir. Aralarındaki dik mesafe. Buradan da torkun değerini kolayca bulabiliriz. A noktasına göre bir moment alacak olursanız tork 2 AB çarpı FC kuvvetine eşit olacak. Bu da 2.9 Newton metre oluyor. Yönü ne tarafa doğru? Yönü buradaki seçmiş olduğumuz yön doğru. Yani saatin dönüş yönünde oluyor. Dolayısıyla cevabımız tork 2 numaralı uzvun üzerindeki 2.9 Newton metre ve saatin dönüş yönünde. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.